Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan!
Atalarım. Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Saldır!
Beni hafife alma.
Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Bir kule yıktı. Kaplumbağa yakında dirilecek. Saldır!
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Attack the turtle.
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Geri çekil.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Toplan!
Burası benim mıntıkam.
Saldır! Saldır! Takım arkadaşın katledildi. İnfaz edildi.
Beni hafife alma.
Saldır!
Hurra! Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak.
Kana susamış. Düşman katledildi. Toplan!
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Atalarım için.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Toplan!
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Geri çekil. Düşman katledildi. 2'de 2. Toplan!
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Geri çekil. Toplan! Toplan! Saldır!
Burası benim mıntıkam.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Durdurulamıyor. Toplan! 2'de 2. 3'te 3. Buraya kadar. Saldır! Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Bir kuleyi yıktın.
Atalarım.
Buraya kadar.
Attack the turtle.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Beni hafife alma.
Seri katil.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Need assistance.
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır! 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 Takım kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Düşman katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir? Beni hafife alma.
Push first. Saldır.
Sabrımı zorlama.
Düşman katledildi.
Nazik olmaya çalışıyorum.
Saldır. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Kaplumbağa yakında dirilecek. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Buraya kadar. Toplan. Geri çekil. Saldır.
Burası benim mıntıkam. Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalış.
Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Burası benim mıntıkam.
Bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Geri çekil. Geri çekil. Lord yakında dirilecek.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Toplan.
Beni hafife alma.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Burası benim mıntıkam.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Beni hafife alma.
Saldır! Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Buraya kadar. Geri çekil.
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Toplan.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Burası benim mıntıkam.
Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Beni hafife alma.
Düşman seri katile bağladı.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Saldır! Saldır! Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Burası benim mıntıkam.
Geri çekil! Geri çekil! Toplan! Saldır!
Beni hafife alma.
Saldır!
Atalım. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Düşman kendini aştı. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Burası benim mıntıkam.
Toplan.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Geri çekil. Düşman destan yazıyor. Bir düşmanı katlettin. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Geri çekil. Saldır.
Beni hafife alma.
Düşman katledildi. Saldır. Saldır.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Saldır. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Geri çekil.
Sabrımı zorlama.
Geri çekil.
Nazik olmaya çalışıyorum.
Geri çekil. Takımın lordu katletti. Toplan.
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Geri çekil. Düşman katledildi.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Saldır.
Beni hafife alma.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Toplan!
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor. Hurra!
Saldır!
Burası benim mıntıkam.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır!
Dinlenmem lazım. Beni hafife alma.
Saldır!
Sabrımı zorlama.
Saldır!
Nazik olmaya çalışıyorum.
Saldır!
Atalarım için.
Geri çekil! Geri çekil!
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor. Beni hafife alma. Sabrımı zorlama.
Toplan!
Nazik olmaya çalışıyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Burası benim mıntıkam.
Toplan! Toplan!
Söyle bakalım. Vahşi yaşam estetiğini.
Lord yakında dirilecek.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Takımın Lord'u katletti. Geri çekil.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Kana susamış. Saldır!
Söyle bakalım. Vahşi yaşam estetiği nedir?
Saldır! Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Victory!